Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkan haber. Kıbrıs hadisesi hakkında ne diyor? bin sekiz yüz yetmiş sekiz Türk-Rus Muharebesi'nden sonra Kıbrıs adasını muvakkaten İngilizlere bırakmış idik. Harbi Umumi'den sonra Kıbrıs üzerindeki her türlü hukukumuzdan vazgeçtiğimizden Kıbrıs tam manasıyla bir İngiliz müstemlekesi olmuştur. Lozan'ı kastediyor. Kıbrıs savaştan sonra bir İngiliz müstemlekesi, sömürgesi olmuştur diyor. Ama bugünkü Cumhuriyet Gazetesi böyle bir haberi yapamaz. Mesele bu. Tarihi gerçekleri nasıl çarpıttıklarını e, buradan görebiliriz. Kim diyor bunu? Cumhuriyet Gazetesi diyor. Utanın ya. Bugünkü Cumhuriyet okuyucuları bunu bilmiyor. Sanki hiç öyle bir şey yokmuş gibi Abdülhamit verdi. Hayır. Yukarıda anlatıyor. Altta da Lozan Antlaşması ile Kıbrıs'ın bizimle olan bütün siyasi rabıtaları kat'i surette fek olunarak, kesilerek İngiltere'ye terk olunmuştur diyor. Ben demiyorum, Cumhuriyet Gazetesi diyor.